Anne, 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 anne. Anne, anne, anne.
Ne oldu?
Biz, biz pasta istiyoruz.
Pasta istiyoruz.
Ya akşam akşam ne pastası? Dişiniz çürür, olmaz. Hiç öyle bakmayın sert sert. Ya Murat bir şey desene.
Pasta yasak, hadi meyve var.
Anne sana bir soru. Meyve sağlıklı mı?
Karpuzumuz var.
Tabii ki de sağlıklı.
O zaman meyveli pasta alalım.
Bak ya her şeye bir cevapları var.
Hayır. Hayır, meyve yiyorsunuz. Meyveler orada.
Babam gitsin alsın o zaman.
Hayır. Hayır, yasak.
Ne yani siz mi gidecektiniz pastaneye bir de?
Ya of ya, hiçbir şey almıyorsunuz bize.
Vallahi billahi ya.
Aa küstü gittiler, şunlara bak.
Vallahi billahi ya diyor. Duydun mu bir de ya?
Meyveli pasta diye de hazır cevaplar.
Yani.
Neyse Murat ben bir bakıp geliyorum mutfağa.
Evet ya. Tamam.
Ya of ya. Bir plan düşün bakalım. Hmm. Buldum. Abdullah her an kapıyı. <laughs> Neydi? Pastaneye kaçış operasyonu başlasın mı?
Başlasın tabii.
Hadi.
Başlasın tabii, ne yapacağız?
Şimdi annemgilden gizlice kaçacağız ve aşağı inip ama paramız yok. Kumbaran var mıydı?
Vardı.
O zaman gel paraları alacağız. Hadi koş.
Paraları aldık. Pasta bizden.
Hadi koş koş. Dur bekle dur. Annem gel. İlk önce kontrol edeceğiz, dur. Tamam, televizyona da aldılar. Sen kapıya bak, ben bir açacağım. Gel gel gel. Bir ses geldi. Hadi koş koş. İnşallah gelmezler.
Vallahi inşallah ya. Yoksa ömrümüz bitti ha.
Bir şey diyeceğim, kaç T L vardı senin kumbaranda?
Çok para var. Çok çok. Boş ver.
Tam o zaman pasta alabiliriz. Hatta bir sürü pasta alırız.
Boş ver sen onu. Hadi gidelim.
Pastane uzak mı?
Yok buraya baya baya yakın. Bilemezsin. Baya yakın.
Tamam. İnşallah telefonlarımız var, en azından arayabilirler bizi.
Vallahi.
Çikolatalı mı alalım, meyveli mi? Ama kızmasınlar diye meyveli alalım ben.
Bence o. Ben de onu diyecektim zaten. Asansör düşüyormuş, çöküyormuş. <laughs> Korkutmam ya, ne kızıyorsun? Allah Allah. Sanki bir şey yaptık. Hayırdır sen çekil oğlum. Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz.
Oh mis gibi masayı hazırladım. Şimdi çocukları çağırmanın zamanı. Meyve olarak da sadece karpuz varmış. Neyse kuru yemiş, pasta, sarma her şey var. Hadi bakalım. Çocuklar nerede?
Zehra.
Murat?
Pasta aldım çocuklar sürpriz yapacağım. Çocuklar nerede?
Ya sen gidip pasta mı aldın?
Evet tamam.
Hii, çok sevinecekler. Nerede çocuklar bilmiyorum. Neyse bunu mutfağa koyalım.
Bilmiyorum.
Dur. Mutfağa koyalım da çağıralım. Neredeler? Bir sürü hazırlık yapıldı. Çok mutlu olacaklar. Şuna bak. Elif de Abdullah da çok sevinecek çocuklar. Neredesiniz?
Çocuklar. Aa, üst kata mı çıktılar acaba? Çocuklar. Elif. Abdullah. E, yukarıda da sesleri yok. Murat. Murat.
Efendim Zehra?
Çocuklar yok.
Nerede çocuklar ya?
Ya çocuklar yok. Nereye gittiler? Hiçbir yerde sesleri yok.
Daha yeni ben.
Her yere baktım. Sadece üst kata bakmadım. Gel bir tane bakalım, yürü. Nereye bu? Ya bunlar nereye gitti?
Elif Sinem.
Senin haberin var mı? Bir şey dediler mi?
Yok benim haberim yok ya.
Elif. Ay Murat nereye gitti bunlar ya? Yeni bir kaçış operasyonu olmasın bu sakın. Elif.
Bilmiyorum ki.
Aha buranın ışığı açık. Burada olabilirler. Gel gel gel. Elif. Abdullah Eren'in odasındalar mı? Burada yoklar. Elif.
Elif.
Murat burada yoklar. Elif telefonunu burada unutmuş.
Evet.
Murat salıncak sallanıyor ama.
Evet.
Yok burada da yoklar. Nerede bu çocuklar ya?
Bilmiyorum vallahi nerede? Elif.
Murat dış kapının sesini duymuştum ben bir ara. Koş. Murat yürü aşağı bakacağız. Koş koş koş.
Elif.
Eğer gittilerse kesin kapıyı açık falan bırakmışlardır.
Elif neredesin?
Yürü.
Kesin var ya, bunu bir yakalayayım şimdi.
Yakalayacağız yakalayacağız yürü.
Bunlar bitti.
Dış kapıyı kontrol edelim bakalım. Bekle Murat. Burada, burada da yoklar. Yürü. Nerede? Lavabodalar mı acaba? Ah, lavaboda da kimse yok.
Bilmiyorum. Kapı açık, kapı açık, ne yapacağız?
Hii, dışarı mı kaçmışlar?
Ya bunlar yakalamamız lazım.
Eyvah! Bunlar kesin kaçtı Murat, kesin.
Çabuk çabuk.
Asansör. Bak asansör. Ayakkabıları, terlikleri de yok Elif'in de Abdullah'ın da, ikisinin de yoktur. Bekle bekle beraber gideceğiz.
Asansör oluştu, çabuk çabuk.
Baksana on üçe çağırmışlar. Diğeriyle indiler demek ki aşağı.
Kesin.
Hadi gel gel koş, bulacağız onları hadi. Nereye gitti bunlar Murat? Yakınlarda bir yerde pastane vardı.
Bilmiyorum ya. Kesin.
Ya Murat keşke söyleseydin pasta alacağını. Niye söylemedin?
Ya akşam akşam var ya, bunlar bitti ya.
Ya yine kaçış yine kaçış.
Evet ya.
Of ta on üçüncü kattan inim bitmiyor bir türlü. Neyse açılsın da bulacağız onları. Yetişiriz değil mi arkalarından?
Yetişiriz yetişiriz.
Sen denk gelmedin mi?
Yok gelmedim ben ya.
Eyvah hadi bakalım açıl susam açıl. Heh, sonunda geldik.
Nerede bunlar ya?
Murat bulmamız lazım onları. Aman Allah'ım nereye gitti bunlar ya? Habersiz akşam akşam aç kapıyı aç aç aç. Nerede bunlar? Bak burada da yoklar. Galiba yakalayamayacağız. Acaba gelmelerini mi beklesek? Pastanenin numarası yok mu Murat?
Polis polis mi arasak, ne yapsak ya?
Yok artık canım, o kadar da değil. Ufak bir kaçamak sadece. Yürü.
Nereye gitti bunlar acaba?
Nereye gittiler? Dışarı bakacağız Murat gel.
Ses geliyor şuradan. Şurada ses geliyor. Gel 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 gel.
Aa parkta oynuyorlar Murat.
Çabuk ya. Gelin buraya. Nereye kaçtınız siz ya?
Buradalar değil mi Murat?
Evet buradalar işte bak.
Yakaladık sizi. Bunlar pastaneye gidemeden gelmiş burada oyun oynuyorlar. Bakar mısınız?
Hain domdomlası.
Siz ne yapıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz evden gizli gizli?
Kaçış operasyonu mu yaptınız?
Pastaneye.
E hani nerede pasta?
<laughs> Bir tane meyveli pasta kalmış. O, o da biri almış, o yüzden alalım.
O alan kim biliyor musun sen? Baban almış onu.
Baban almış pasta, sürpriz yapmış size. Siz niye buradasınız?
Tamam biz burada birazcık oynayacağız, siz gidin.
Hayır gitmeyiz, akşam akşam sizi bırakamam. Hadi pasta yemeye gidiyoruz yukarı. Bir sürü hazırlık yaptık hadi.
Hadi lan yürüyün.
Hayır biz oynayacağız.
Adam hasta etmeyin onu.
Aa yaptıklarına bak Murat.
Gel sallan.
Ay Murat biz de şurada otursak mı acaba, ne diyorsun? Ama yukarıda pasta eriyecek.
Hadi oturalım.
Bak meyveli pasta almış. Dışı çikolatalı, içi meyveli. Hadi gelin.
İlk sen beni salla hadi.
Hadi hadi yürü gidiyoruz yukarıya.
İlk sen beni. Birisi bizi.
Kim izliyor bizi? Ya beni korkutma Abdullah ya. Aşk olsun ya. Bir de beni korkutuyor.
Kaç!
Kaçmayın, buraya gelin çabuk.
Kaçalım! Saklanın.
Murat bunlar niye sürekli kaçıyorlar ya? Bekleyin beni şaşkınlar. Yakalayacağım sizi. Durun çabuk. Eyvah yine kaçtı bunlar. Babanızı arkada unuttuk. Babanızı arkada unuttuk. Aç kapıyı aç. Gel buraya. Ay, dışarıda kaldı. Elif düştü. Murat koş koş koş. Elif düştü. Aç çabuk aç aç aç. Aç aç aç. Elif iyi misin? Ya öyle kaçarsanız düşer işte. İyi misin? Konuşamadım da kalk.
Gel gel Elif.
Elif asansörle çıkacaksınız. Buraya gel, merdivenlerden kaçıyor ya. Kız on üç katı nasıl çıkacaksın gel.
Hayır.
Asansör burada gel kızım. on üç katı nasıl çıkacaksınız? Şaşkın mısınız siz? Asansör geldi gelin çabuk. Geç Abdullah sen o gelir gel. Gel Elif Sinem gel.
Ya o.
on üç kat kızım nasıl çıkacaksın sen?
O zaman biz bununla gideceğiz, siz diğeriyle.
Hayır olmaz birlikte gideceğiz.
Hayır.
Sizi bırakmam, siz kaçıyorsunuz. Yürü yürü yürü. yürü. Şş, şş. Babası şş dedi. Hadi.
Al kızım.
Tamam.
Bunlar kelepçeleyeceğim ikisini de ellerini. Ver lan şöyle. Direkt kelepçele mahkum.
Murat mahkum kıyafetlerini getirseydin.
Evet.
Ama mahkum kıyafeti gibi turuncu
Bunlar
<laughs> Dur şöyle yapalım.
zaten bak.
Bu bir de Galatasaraylıymış arkadaşlar. Biz Fenerbahçeliyiz, Galatasaraylısı da bu.
Evet herkes tuttuğu takımı yorumlara yazsın.
Evet.
Değil mi Muratcığım? Biz Fenerbahçeliyiz, Abdullah Galatasaraylı.
Evet.
Peki siz hangi takımı tutuyorsunuz?
Ailecek. Azıcık da olsa düşmansınız ha.
Aa bak sarı mavi görüyor musun?
<laughs> Diyor düşmanımsın sen benim diyor.
Bak sarı mavi. Hayır kardeş takım. Kesinlikle düşman değiliz.
Hayır düşman oğlum.
Hayır değiliz. Biz Galatasaray kutlamalarına gittik.
Düşman. Biliyorum da sen.
Galatasaraylar da Fenerbahçe'nin basket şampiyonluğunun kutlamalarına geldi. O yüzden biz kardeş takımız değil mi? Açılmıyor Elif Sinem, asansörde mi kaldık? Eyvah korktum Abdullah ya.
El, Elif'si. Aa asansöre kalma çekelim mi?
<laughs> Kalma çekelim. <laughs> Abdullah video isteğinde bulundu, fark ettin mi?
Asansörde yirmi dört saat kaldı. Evet çekelim onu. Evet.
Tamam Abdullah senin için çekeceğiz onu. Azerbaycan'dan dönüşte çekelim tamam mı?
Tamam.
Çak beşlik.
Gel.
Bir daha kaçış yok. Egemen bu ikisi sana emanet. Hadi bakayım.
Ha.
Kapıyı da kilitleyelim bir daha kaçamasınlar. Ha, şuradan şifreyi de değiştirelim. Tamamdır.
Sen fotoğraf çekeyim dedik, hatırlıyor musun?
Murat, Egemen. Bu ikisi sana emanet, evden kaçmaları yasak.
Sana doğum günü sürpriz yaptım hepsine.
Bak Abdullah Eren doğum gününe Kayseri'ye gelemediği için sana pasta almış, görüyor musun Elif?
İyi ki doğdun Elif. İyi ki doğdun Elif.
İyi ki doğdun Elif. İyi ki doğdun, iyi ki Mutlu yıllar sana.
İyi ki doğdun Elif.
Hep beraber yıllarca inşallah. Mutlu mesut sağlıklı.
Biz mumları yakmadık. Evet.
Evet çok güzel.
Mumları yakalım. Melek gel.
Bak bak Elif Sinem. Bak Ayşenur ablanın ve Fatih abimin hediyesi sürprizi bu sana doğum günü için. Bunda baban ekstra pastanede bir tane kalan pasta. İçi meyveli dışı kakaolu. Gel Abdullah bu da senin için gel.
O ben yiyeceğim.
Evet.
Gel sen de bunu üfle olmaz mı?
Anne üflüyorum.
Senin için de bunu yakalım. <laughs> Ne yaptın?
Ya oğlum dur ya bunlar.
<laughs>
Anne üflüyorum.
Üfle anneciğim. Teşekkür ederiz.
Tamam tamam baba.
Elif Sinem beni evine çağırmış. O zaman gizli girme zamanı. Nerede bu Elif'in evi ya? Bulamıyorum. Ya. Ay düştüm, düştüm. Ama ilk önce kedileri besleme zamanı. Önce kedileri besleyelim. Bakalım bakalım burada ne varmış. Ee, bunu buraya gel. Gel bak. Ay onlar da gelin. Gelin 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 gelin. Gelin. Afiyet olsun. Hadi gidelim. Ama bir Elif'i arayayım. Alo Elif, konum atsana, bulamadım. Geldim. Neyse Elif'in evine gidelim. İşte Elif'in evi. evi. Kız Elif neredesin? Nerede bu kız ya? Neyse. Buradan gireyim. Buranın kapısı açık. Oh, açıldı.
Aman Allah'ım, bu yine mi geldi ya? Elif. Elif abi çağırdı kesin.
Murat. Murat Elif nerede?
Bilmiyorum neredeydi?
Çabuk bul bana o Elif'i.
Ne oldu yine, ne yapmış?
Ya mesaj atmış telefondan, Squid Game askerini çağırmış.
Ya yine mi çağırdı ya?
Hii, bak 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 musun geziyor orada.
Hemen saklanalım o zaman Zehra.
Nereye saklanacağız Murat? Elif nerede?
Şuraya saklanalım. Bilmiyorum Elif'i.
Bak ya bak orada geziyor. Eyvah, aa gitti Murat. Gitti gitti gitti, kurtulduk galiba. Elif Sinem arıyor.
Ne yapalım?
Ses etme sakın, ışıkları kapat koş.
Tamam tamam.
Evde yok deyip gitsin buradan çabuk.
Evet.
Kapat ışıkları. Ha, tamam süper. Saklan. Murat buraya gel, saklan saklan, kapıyı zorluyor baksana.
Evet evet içeriye girdi.
Hii, eyvah açtı kapıyı.
Eğil eğil eğil.
Kapat kapat.
Eğil saklan saklan.
Murat sakın ses etme. Eyvah eve gizli girdi bu şimdi.
Ne yapıyor bu? Elif arıyor galiba.
Bu ne ya? Evde kimse yok mu? Ne kadar karanlık bu ya. Açalım.
Murat, Murat sakın sakın çıkma.
Selam Bücür. Gel bakalım. Gel buraya.
Murat Bücür'e gidiyor. Eyvah, Bücür'ü kaçıracak.
Oo, Squid Game kutusu.
Murat Squid Game kutusunu alıyor.
Benim kutum
Kendi getirdiği kutuyu alıyor. Bak ya bak bak. Heh, İçine bir şey mi koyacak acaba? Ya Elif'i çağırmamız lazım. Elif nerede?
Kart var, bakalım bakalım.
İçinden kart çıktı.
Kıyafetleri giy. Benim yaptığım not.
Murat, Bücür Bücür sakın çıkma Bücür. Bücür sakın çıkma.
Gel gel.
Bücür kaç.
Gel gel.
Kaç Bücür kaç. Kaç. Dışarıya gönder onu Bücür lütfen. Heh, yakaladı Bücür'ü. Eyvah. Bücür kaç oğlum, onu dışarıya yönlendir. Kaç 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 kaç. Eyvah, kovalamacı oynuyorlar Murat. Bücür'ü kaçırmaya gelmiş bu Squid Game askeri. Bücür kaç oğlum kaç. Kaç anneciğim kaç. Aferin sana ya. Harika Bücür aferin. Çöksene Murat çök, görecek bizi çök. Gidiyor galiba. Murat Bücür'ü yakalayamadı yakalayamadı. Ya git artık ya. Eyvah. Murat gidiyor galiba. Evet gidiyor gidiyor. Galiba kurtulduk. Hadi Elif Sinem'in odasına çıkıp Elif'i çağır.
Bücür.
Bekle Bücür diyor. Hala Bücür'ü arıyor bu şaşkın ya. Hey, mamayla kandırıyor. Eyvah. Aferin Bücür.
Çekil, beni gördü. Ben odasına kaçıyorum. Elif'in odasına kaçıyorum.
Ya Murat. Ya Murat ne yaptın ya? Kendini ele verdin. Senin ne işin var burada? Elif. Sen miydin annem ya? Babana kışkırtma mı?
Babam baktı.
Babanı mı korkutacaksın böyle? Kızım sen ne yapıyorsun?
Dur odaya.
Bak ya dışarıdan giriyor içeriye ve gizli giriyor kendi evine. Elif gel buraya. Elif nereye gidiyorsun?
Onu yakalayacağım.
Kimi, babanı mı yakalayacaksın? Eyvah, babasını korkutacak.
Gel Murat.
Murat.
Murat'ı arıyorum. Beni oyun alanına götürmesini isteyeceğim. Dedi ki ben Elif'in odasına kaçıyorum.
Elif baban oraya saklanmamıştır.
Bu ne yapıyor?
Eyvah, babasını arıyor.
Gel anne, gel gel Zehra. Bu ne yapıyor?
Murat ne yapıyorsun sen ya? Meditasyon yapıyor. Kitleme odayı. Ne yapıyorsun Squid Game askeri?
Allah! Bu nereden çıktı? Git git gel askere git.
Sen bana nasıl vurursun?
Murat. Murat bu eve gizli girmiş. Amacı seni götürmekmiş. Oyun alanına götürecekmiş. Eyvah bayılttı. Ne yaptın sen Elif? Anneciğim sen niye babanla uğraşıyorsun ya?
Bir beş dakika, bir beş dakika yürüyelim. Elif Sinem'in yeni görev paketini getirdim.
Bunlar evde mi yok? Neyse bırakıp gideyim. Son bir kez çalayım.
Elif, ah kapının zili çaldı. Babam burada yatsın, gel birlikte gidelim bakalım, kapının zili çaldı.
Yok yok yok. Ay selam.
Murat uyan.
Aa, bu kim?
Murat uyan. Ya Elif'miş Elif'miş sana şaka
Benim de.
Ya ben çok korktum ama ya.
yapmış, gel. Kapının zili çaldı, bir gelin bakayım kim geldi, gelin çabuk.
Evet hadi gidelim gel.
Elif kapıyı niye kilitledin? Aç şu kapıyı. Ya bu kız bize kışkırtma yapmış baksana, eve gizli girmiş bizi korkutuyor.
Ya
Yalnız diyor ki anne şş benim benim diyor. Sen burada ne yapıyorsun dediğimde korktu, maskeyi açtı.
çok korktum ben de ya.
Aç anneciğim kapıyı. Kapı çalıyor, kim geldi? Gerçekten Squid Game askeri mi geldi bu sefer yoksa?
Hayır anne.
Ama sen mesaj atmışsın, ben gördüm. Ben gördüm. Murat gelsene, kim ya, birlikte bakalım gel.
Bilmiyorum bak.
Ya da vazgeçtim. Şu azıcık oyun parkında oynayacağım. Hem. Çekil muz ağacı. Ay ay düşeceğim. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Yoruldum. Ben en iyisi gideyim. Du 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 du.
Elif sen bir iş çeviriyorsun ama bakalım ne çıkacak işin içinden. Murat yürü gel gel. Kapının zili çaldı. Kim geldi acaba? Bas bakalım. Elif Sinem ne iş çevirdiğini söyler misin bize?
Bir şey yapmıyorum.
Kapıya gelen kişiden haberin var mı? Kim geldi?
Hayır, bilmiyorum.
Sıfıra basalım. Hah.
Bilmiyorum.
Kesin Squid Game askeri gelmiştir.
Birazdan anlarız. Elif Sinem sana bu kıyafeti o mu aldı?
Benim uykum geldi.
Çekil bakayım kim gelmiş. E, kimseler yok. Gelin bakalım açalım kapıyı. Galiba gitti, zile bastı bastı gitti.
İnşallah ya gitmiştir ya.
E, kimse yok.
Anne kutu var.
Evet, tamam.
Ne kutusu? Yeni görev kutusu getirmiş. Elif ya ben sana dedim. Bir dakika Murat, bakacağım kim getirmiş.
Bak ya.
Kim o? Kim getirdi ya? Kim o? Aa buradan biri geçmiş Murat. Bakayım oyun alanına. Burada da yok. Kimseler yok.
Anne.
Aa oradan biri geçti. Aynı kırmızı tulumlu.
Evet evet.
Elif sen mi çağırdın ya?
Evet, hadi açalım.
Aç bakalım neymiş bu get. Al işte yine Squid Game oyunları getirmiş. Bu sefer de farklı bir şey getirsin ya. Murat iftar yapacağız. Niye bu Squid Game askeri bir baklava getirmiyor, bir tatlı getirmiyor? Elif sen şu askerden bir şeyler istesene doğru düzgün.
Bilmiyorum ki
Ne çıktı Elif?
Bu sefer de şekli çıkarılmış bir şeker çıktı. Arkasında zaten şeker gibisin, ne gerek var?
Ne diyor? Ha, yani o zaman görev yerine getirilmişse biz ne yapacağız? Bak oyuncağını getirmiş, taşını getirmiş.
Evet, taşını getirmiş.
E bunlar ne şimdi?
Ben bunu yapacağım arkadaşlar. Baksın şimdi.
Yap bakayım, yapabilecek misin Elif?
Bekle bir açalım.
Niye açıyorsun? Açmana gerek var mı? Aa bağlamış bu sefer.
Ben
İddia ediyorum Murat, Elif Sinem bu topaçı çevirirse o Squid Game askerini Eve getireceğim Elif Sinem'le bir gün geçirsin diye.
Evet. Tamam hadi o zaman. Çevirelim şey yapalım.
Çevirebilecek mi göreceğiz.
Hadi.
Elif Sinem ona göre bak.
Hadi görelim.
Benden habersiz.
Ben de bunu saydırırsam gelsin, saydırırsam.
Evet, gizli girmesine gerek yok Murat, değil mi?
Evet.
Gelmesine izin vereceğim Elif. Squid Game askerinin gelmesine de izin vereceğim. Sonra o yeşil ışık kırmızı... Aa, neydi o kızın adı ya?
Ee, Yunji.
Yunji. Tamam, onun da gelmesine izin vereceğim.
Yunji.
Bakalım eğer çevirirse onlar evimize gelebilir. Hadi bakalım. Zaten Elif Sinem Squid Game askeri olmuş. Gerek kalmadı da neyse. Bakalım yine kutu getirmiş, yine görev getirmiş. Elif sen niye bunu karıştırdın? Madem sendin anneciğim, içinden kart çıktı, görev kartı çıktı. Onları da sen ayarladın değil mi?
Ah!
Aa! Murat döndü. Nasıl yaptın? Elif nasıl yaptın bunu böyle? Murat tek seferde başardı.
Bir de ben, ben döndüreceğim, bir de ben döndüreceğim.
Murat tek seferde başardı.
Bir de bunu atacağım.
Bak burada taşları varmış. Bunlarla da oynamak ister misin? Al beş taşını oyna. Al. Hadi beş taşını, beş taşını yanmadan oynarsan izin vereceğim.
Bir de hayır bunu atacağım. Tamam.
Diğer şartım da bu. Al bakayım. Beş taşını da oynayacaksın.
Kaçar kaçar dörde kadar mı?
Bir, iki, üç, dört, dörde kadar. Hadi bakayım.
Dört olmasın, üç olsun.
Atıyorum.
Tamam hadi bakalım oynayabilecek mi?
Dördü tam yapamam.
Sen at bakayım Murat.
Atıyorum.
Murat ayağımı kırıyordun. Ne yapıyorsun ya? Beceremedi. Baban yapamadı.
Atıyorum.
Bana doğru niye atıyorsun ya?
Ya ben niye yapamıyorum bunu ya?
Anne.
Taş atıyor gibi. Dur.
Ben niye yapamıyorum bunu?
Elif Sinem bu görevi de yerine getirirse Murat, işte o zaman gelebilir arkadaşları.
Dur bekle. Başlıyoruz.
Murat bence sen uğraşma.
Başlıyoruz.
Elif tek seferde yaptı ama babası yapamadı. Bir, iki, üç, dört. Tamamdır. Şimdi ikilerde sıra. Hayır, dizmek yok. Bir. Vallahi kızın kafasını kıracak Murat.
Aa ya ya yarım
Bücür kaç, kurtar kendini oğlum.
Anne oldu valla.
Murat, Murat yapma.
Anne yaptım.
Birimize bir şey olacak, yapma. Tamam al anneciğim. Tamam. Oo, kaybettin.
Arkadaşlar bunu yapanlar yoruma yazsın. Kim yapıyor yoruma yazsın.
Elif Sinem yapıyor. Bücür kaç, kurtar oğlum kendini. Kaç. Kaç annem kaç, yoksa topa... Eyvah!
Aa döndürdüm döndürdüm. Ama ters döndürdüm. Ters ters. Ters döndürdüm.
Ters döndü. Elif Sinem baban ters döndürdü.
Evet.
Bücür kankan gelmiş.
Ters döndürdüm.
Biraz daha daha biraz.
Murat bu ayrı bir yetenek, seni tebrik ediyorum.
Evet.
Anne.
Çak.
Anne.
Vallahi tebrik ediyorum seni.
Evet.
Anne kedi kedi hipnoze
Bak daha dönüyor daha dönüyor Zehra açtı o da dönüyor.
Ters dönüyor ya.
oldu.
Ters dönüyor.
Anne kedi hipnoze oldu.
Evet, kedi hipnoz oldu arkadaşlar.
Atıyorum.
Murat kedi hipnoz oldu, bakıyor oradan.
Evet.
Atıyorum.
At bakayım, tek seferde devir.
Bir daha attım, bir daha bir daha.
Deviremedin. Beş taşı beceremedin, bunu da beceremedin. Ah baban devirdi onu da. Topaç hala tamam, dönmeyi bıraktı.
Anne anne anne.
Bir daha deneyeceğim.
Bak Bücür'ün kankası geldi.
Bir daha deneyeceğim, bir daha deneyeceğim.
Yok deneme ama lütfen deneme.
Anne lütfen bir tane daha yapma hakkın olsun bundan.
Tamam sen oyna anneciğim, ben gidiyorum.
Hayır hayır, gelmesi için son mu?
Tamam sen git arkadaşın çağır, onunla oyna, kazandın tamam mı? Kabul ediyorum hadi.
Ye.
Çak beşlik.
Dur ben atıyorum ben.
Elif kaç.
Dur.
Elif kaç, geliyor kaç. Kaç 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 geliyor.
Aa gel gel ters döndürdüm ters ters. Gel gel ters.
Yine mi ters döndürdün?
Gel ters döndürüyorum vallahi. Niye ters döndüremiyorum ben ya?
Bu nasıl? Ters nasıl döndürüyor Murat? Bu topacın böyle dönmemesi lazım. Elif baksana şöyle döndürüyor. Şöyle dönmesi gerekiyor.
Son bir tane daha yapacağım. Bunu yaparsam anne ömür boyu Squid Game arkadaşlarım.
Tamam. Bak Elif yapacak mı bak göreceksin şimdi. Sen nasıl ters yapıyorsun ya?
Tamam.
Hadi bakayım. At bakayım Elif. Anam bücür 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 çekil bücür ters dönderdi.
Ters döndürdüm.
Elif Sinem düzü de beceriyor tersi de.
Döndürdüm.
Aferin kızım çak beşlik Elif Sinem harikasın annem. Hadi kazandın, görevleri yerine getirdin.